Bugün I P versiyon altı otomatik adres ataması uygulaması gerçekleştireceğiz. Yani Stateless Auto Configuration demiştik. Hatırlarsanız durumsuz otomatik adres ataması yapılandırması diye bahsediliyordu. Şöyle bir router alalım. bin dokuz yüz kırk bir, dört bin üç yüz yirmi bir fark etmez. Buraya bir tane de switch koyayım. Router üzerinde I P versiyon altı yapılandırmasını gerçekleştireceğim ve buradaki hostlar artık I P adreslerini router'daki, e, bilgilerden alıp geri kalan kendi host I D'sini ekleyerek ne yapacak? Oluşturacak. E, hatırlarsanız I P versiyon dört adres atarken ya statik veriyorduk ya da D H C P ile veriyorduk. I P versiyon altıda ise statik verebiliriz. D H C P versiyon altıdan alabilir ya da autoconfig dediğimiz bu yöntem. Biraz sonra autoconfig'i seçtiğimizde ne yapacaklar? I P adreslerini alacaklar. Şöyle yaklaşalım biraz. Evet, şimdi şu düz kablolarla bağlantıları gerçekleştirelim. Sonrasında router üzerinde konfigürasyonumuzu yapalım. Evet. Gigabit sıfır sıfıra bir I P adresi vereceğim ve etkinleştireceğim. Hemen geldim, yapılandırmaya başlayayım. Interface gigabit sıfır kaçtı? sıfır sıfır sıfır. Tamam. Evet. Enable dedik. Konfigürasyona başladık. Interface gigabit ethernet sıfır sıfır. Öncelikle bir I P adresi atayalım buraya. Bakın I P adresi atarken ne yapıyorduk biz eskiden? I P adresi diyorduk. Şimdi sadece buraya bir V altı getiriyoruz. Hemen gelelim şöyle. iki bin bir A B C D bir iki üç dört bir tık tık bir slash altmış dört şeklinde I P adresimizi atayalım. Yani yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir gibi düşünebiliriz. Hani gateway'leri yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir veriyorduk ya. Yani kafanız çok karışmasın. I P versiyon altı adreslere belki yakın zamanda tamamen I P versiyon altı sisteme geçmeyeceğiz ama yavaş yavaş bu adreslere alışalım. Alıştığınız zaman da çok zor değil. Daha sonra şöyle geliyoruz. Yapılandırmayı gerçekleştirdik. Şimdi aslında ben bir şey bilerek unuttum. Ha, interface'i etkinleştirmedim. Bakın kapalı. Burada kırmızı kırmızı duruyor. Hemen gelelim. İlgili interface'i etkinleştiriyorum. No shutdown dedim. Tamam. Şimdi bu interface etkinleştirdikten sonra biraz sonra simülasyon moduna alıp da bir şey göstereceğim. Olayımız şu olacak. Yani ben aslında bir şeyi bilerek unuttum, bir komutu. Yani I P versiyon altı ile ilgili bir şey yapıyorsanız biraz sonra yazacağım bir komut var. Bu komutu mutlaka ilk önce yazmanız gerekiyor. Yani I P versiyon altı yönlendirme etkinleştirmek için bunu yazmamız gerekiyor. Şimdi şu portu bekliyorum ben de. Şu port sıfır on yedi etkin değil. Evet, e, şimdi biz ne yapacağız? Şurada autoconfig'i seçtiğimizde, e, iki bin bir A B C'de bir iki üç dört ile başlayan bir adres alacak. Kendi, e, M A C adresini de ekleyip F F F E ile bu şekilde ne yapacak? Bir, e, Extended Unique Identifier altmış dört demiştik bunu hatırlarsanız. Bu şekilde bir I P versiyon altı adres oluşturacak. Tıkladık bakın.
Oluşturmadı. Neden? Çünkü dedim ya az önce. Ben bir tane komutu bilerek unuttum. Bu komut hemen şöyle söyleyeyim. Gelelim. Config modda yazacağımız I P v altı Unicast Routing. Bunu yazmazsanız ne Stateless Auto Configuration çalışır ne başka routingler çalışır. Yani I P versiyon altı Unicast Routing'i mutlaka ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Şimdi tekrar gelelim. Buradan adresini autoconfig aldık. Bakın artık aldı. iki bin bir A bir bir iki dört bir. Şu aradaki de baştaki ve sondaki bu cihazın M A C adresi. Mesela beş A ile bitiyormuş. Üzerinde durursanız M A C adresi gösterir. Bakın en sağda C E beş A. Tabii M A C adresinin ile e, Extended Unique Identifier yani Host I D oluşturmak aslında mahremiyet sorunlarına yol açtığında çok tercih edilmiyor ama Cisco'da cihazlarda Packet Tracer'da falan bu şekilde uygula şimdilik, belki ileride kalkacak. Şu anki normalde çünkü işletim sistemleri Windows Vista'dan itibaren rastgele random bir adres ataması gerçekleştiriyor. Oradaki E, E, U, E, U demek, Extended Unique Identifier dediğimiz yani M A C adresi kullanarak host I D oluşturma işlemi Windows bunu ne yapmıyor? Kullanmıyor. Çünkü normalde oluşturduğumuz I P versiyon altının içine M A C adresini gömdüğümüzde ta internete çıkıp gidecek bu global adresler. Bu da bir mahremiyet sorunu oluşturacak. Evet, şimdi buna geçelim. Buradan bu I P adresini bu da alsın dediğimizde bakın bu da alacak. Şimdi ben bir şey göstermek istiyorum. Simülasyon moduna geliyorum. Buradan Show All Known diyorum. Edit Filters'tan I, e, I, I P versiyon altıdan şu I C M P versiyon altı ve N D P seçeyim. Bunlardan bir tanesiydi ama şu an hatırlamıyorum. E, bu versiyon I P, I, I, I C M P versiyon altı, bu da ne, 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 Neighbor Discovery Protocol demekti. Router Advertisement ve Router Solicitation mesajlarını göstermek istiyorum. İşte burada mesela biraz sonra bu arkadaşımız da otomatik alacak ya. Şu an bunu yaparken bu arkadaş şunu autoconfig'e tıkladığımız an ne yapacak? Bir router solicitation, router talep mesajı gönderecek. Bu arada tabi routerlar periyodik olarak router advertisement gönderiyor. Autoconfig'e aldığımızda bakın hemen yeşil bir paket oluştu. N D P'ymiş bu demek ki. Sadece N D P işaretleseydik yeterdi. E, simülasyonlarda, event e, list filters'ta. Şimdi içeriğine bakarsanız belli bir adresi hedefliyor bu. E, bakın F F sıfır iki yani F F sıfır iki iki nokta üstü iki nokta üstü iki. İşte bunlara şu gördüğünüz F F sıfır iki iki ne deniyor? All node yani tüm e, o pardon all router e, multicast adresi yani tüm routerlar e, routerların şu interface'ten I P adresi versiyon altı verip etkinleştirip I P versiyon altı unicast routing etkinleştirdiğimizde I P versiyon altı yönlendirmeyi hepsi all router multicast adresi yani F F sıfır iki ikiye ne olmuş oluyordu? O multicast gruba artık dahil etmiş oluyorduk. Yani şurası. Bunu bakın hani I P versiyon altı anlatırken demiştik ki broadcast diye bir şey yok ama broadcast yoksa da multicast broadcast gibi çalışıyor. Şimdi bakın bunu göreceksiniz.
F F sıfır ikiye alan, e, hedef alan ki bu cevabı bu verecek ve dönende de bir olarak dönecek. Onu da göreceksiniz. Şimdi gidiyor bakın. Her ne kadar multicast olsa da broadcast gibi her yere gitti. Değil mi? Her yere gitti aslında. Bunları ilgilendirmediği için bakın drop edildi. Yani biz iyi güzel haber versiyon altıda broadcast yok diyoruz ama gelen multicast'te hemen hemen broadcast gibi çalışıyor. Şimdi dönen cevaba ise buna ise ne diyoruz? Router advertisement, router tanıtım mesajı içerisinde işte I P versiyon altı bilgileri var, prefix bilgisi var, routing bilgisi var. Sen bu bilgileri al, geri kalan şeyleri de kendin ekle, bir I P versiyon altı adres oluştur diyor. Bakın hemen dikkat ederseniz şuradaki e, şöyle buradan dönüyor. Bakın F F sıfır iki bir. Bu da all node multicast adres. On, tüm düğümler multicast adresi olarak geçiyor. E, yani siz bir e, bilgisayarı şu şekilde I P adresini autoconfig'den alsın şeklinde yapılandırdıysanız o F F sıfır iki bir multicast grubuna üye yapmış oluyorsunuz. Hemen bakın gelecek. Buradan iletelim. Hepsi artık bunların I P adresleri var. Bunlar bir işe yaramayacak da. Hani sonuçta aldı ama e, yani I P adresini değiştireceği falan yok. Oluşturmuştu çünkü. Bu da artık bakın ne yaptı? I P versiyon altı adresini oluşturdu. Burada artık şöyle simülasyon modunda Router Advertisement ve Router Solicitation N D P'nin içindeki Network Discovery Protocol içerisindeki bu mesajları da ne yapmış olduk? Göstermiş olduk.